Ateş. Papatyalar mutlu eder. Bir de güzel yemek kokuları. Gün batımını seyretmek, doğumunu sonra. Batmadan doğamayan insanlar var sevilesi. En kötüyü yaşarsan iyi kıymetlenir. Yakanı iliklemen, el pençe divan durman mı asalet? Devinimsel bir olguysa itaat etmek, devrildi. Devinimsel bir güdüyse yalnızlık, devrildi. Suskunluğun başladığı yerde müziğin sesini iyice aç. İyiyi, güzeli hatırlatan ne varsa müzikte, resimde, şiirde veyahut kitaplarda, filmlerde. Aklamaya çalışma zihninde onu. Sadakatini hak etmiyor. Tek sezonluk dizi kadar bile hak etmiyor. Aldatırken, aldatırken hak etmiyor işte. Önce kendine sadakati öğrenmeli insan. Sözüne, düşüncene sadık kal önce. Kendine sadık kal her şeyden önce. Yakan bir ateş olmak mı, yoksa ısıtan olmak mı? Isıtansan gel, gitme hayatımdan. Yakansan yakanı ilikle ve geldiği yere uğurla asaletini. Ne geldiği ne gittiği belli olmayan donuk gölgelerdensin. Nerede ineceğini bilemeyen yolcu, her rüzgara koşan yel değirmeni gibisin. Hissizliğinin doruklarında ne kendini ne başkasını göremiyorken sen, başka cezaya ne hacet?